Hava buz gibi arkadaşlar be. Vallahi yanıyor ortalık dersin, hava güneşli gibi gözüküyor ama buz gibi. Bırakıp her şeyi gidesim gelir. Bu şehri yakıp da yıkasım gelir. Bezmişim canımdan ölesim gelir. Bezmişim canımdan ölesim gelir.
Burası ıslanmış. Hamur olmuş, inşallah kaymam. Yeni bir e, motor öğreniyorum arkadaşlar burada. Trafiğin içine giriyorum. İnşallah güzel bir e, motor öğrenirim. Hemen bir önümden ara, araba çıktı. Bir motor çıktı, inşallah vurmam. Ne olmuş burada ya? Yavaş yavaş trafiğe alışmam lazım. Hep böyle boş yollarda gidecek değilim. Biraz da trafikte gitmem lazım arkadaşlar. Ben daha YouTuber gibi konuşmaya başladım arkadaşlar arkadaşlar. İşte bir sesli alem bir gel oğlan bir gel. Buraya doğru motoru bağırtıyorum. Yokuşta düze kalkmam lazım. Düze kalkarsam hız almam lazım motorda. Vites istiyor şimdi. Vites attık. Vites ikide. Yavaş yavaş dönüyoruz. Virajlı yollar. Virajlı yollarda biraz daha yavaş olman lazım. Ben böyle öğrenene kadar tabii. Kenan Sofuoğlu'nu geçmem lazım, anladın mı?
Evet, evet. Vaillant yoluna girdik. Ne saat? Vazgeç. Yüksek var. Gel. Zıplıyoruz. Vallahi hava sıcak olsaydı güzel olacaktı. Kemerburgaz'a doğru gidecektim. Ama hava çok soğuk. Böyle giderse motoru bırakıp giderim ben. Donuyor yani vücut. Bayağı bir soğuk, anladım ben. Kimse yok buralarda ya. Bu nedir kardeş ya? Biraz Vaillant'ın içine gireyim de hiç olmazsa bir biraz ısınayım. Anladın mı? Sesimizi küçültüyoruz. İkiye almış bulunmaktayım vitesi. Sonra bir alıyorum. Bir de çok bağırıyor. Vallahi otopark da bomboş kardeş. Kimse gelmemiş alışverişe. Yavaş yavaş dolar burası, anladın mı? Ben motoru nereye park ediyordum arkadaşlar? Buraya park ediyordum ama şuraya da park edebilirim ya. Stop. Vaillant'ın otoparkına geldik ve ben bir tuvalete gideyim.